Olamaz.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız Platformu öldürülen kadınların yakınlarıyla kurulmuştur. Onlarla çıktığımız yola onlarla devam ediyoruz. Soruyoruz, bu kapatma davasını öldürülen kadınların ailelerine nasıl açıklayacaksınız? Onlar bir gün bile sizi yanlarında görmediler. Ama bizleri her adliyede, her duruşmada, her kötü günlerinde yanında gördüler. Asla yalnız yürütmediler. Bugün de öldürülen kadınların yakınları bizi asla yalnız yürütmüyorlar. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Asla yalnız yürümeyeceksin. Asla yalnız yürümeyeceksin.
Yaşam hakkımızı alacağız.
Yaşam hakkımızı alacağız. Yaşam hakkımızı alacağız.